Ejder meyvesi görünümüyle adeta bir sanat eserini andıran egzotik bir meyvedir. Genellikle tropikal ve subtropikal bölgelerde yetişir. Gece çiçek açan kaktüs türlerinin meyvesidir. Dış görünüşüyle ejderhanın pullarını andırdığı için bu ismi almıştır. Meyvenin kabuğu pembe veya sarı renklidir ve üzerinde yeşil pullar bulunur. İç kısmı ise beyaz, pembe ve kırmızı renkte olup siyah tohumlarla doludur. Ejder meyvesi C vitamini, demir, lif ve antioksidanlar açısından oldukça zengindir. C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı korur. Düşük kalorili ve yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissi verir ve kilo kontrolünde yardımcı olur. Tadı kivi ve çileğin bir karışımını andırır. Meyvenin iç kısmı dondurmalara, smoothie'lere, salatalara ve tatlılara eklenerek farklı lezzetler de elde edilebilir.